Hastalarımız şunu soruyor: akciğerimi söndürüyorsunuz, akciğerimin bir kısmı alınıyor veya aşırı elimde terleme var, müdahale ediliyor, ortadan kaldırılıyor bu sorun. Acaba başka sıkıntılara yol açabilir mi? Evet, şunu bilmemiz gerekiyor ki insan vücudu dışarıdan müdahaleye imkan verebilecek fizyolojik ve anatomik özelliklere sahiptir. Şu anda bile birçok baktığımızda örneğin bir televizyon anakartı, bir cep telefonunun anakartı veya diyelim arkadaşlar şu anda üretilen otomobillerin motorlarına ve benzeri yapılarına baktığımız zaman bir parçasındaki bir kısmındaki bir sorun komple anakartın veya diyelim ki motorun değiştirilmesine sebep olabilmektedir. Ancak insan vücudunun orijinal bir tarafı var. Kendi kendini tamir edebiliyor ve bir kısmıyla ilgili yapmış olduğumuz müdahale daha sonraki süreçte tolere edip insan eski sağlığına neredeyse kavuşabilmektedir. Sonuç olarak şunu söylüyoruz. Akciğerinizin söndürülmesi kesinlikle size herhangi bir ileriki dönemde sorun oluşturmaz sevgili arkadaşlar. Veya diyelim ki yapılan tetkikler sonrasında anesteziye uygunsanız ve solunum fonksiyonları yeterliyse bir kısım akciğerin de çıkarılması sizin hayat kalitenizi anormal etkilemeyecektir. Bunu birlikte yaşayarak göreceğiz.